Ben de Filistin'den bahsetmek isterim. Mescid-i Aksa'da defalarca bulundum. 24 yaşında ilk kez 1983'te Sabra Şatilla katliamları yaşanırken bir gece yarısı sokağa çıkma yasağında sokağa çıkma yasağını ihlal ederek bu gençlik heyecanıyla sabah namazına kadar şeyde kaldım. Mescid-i Aksa'da ve Zeytin'de. O günden bugüne Mescid-i Aksa'ya defalarca gittiğimde emin olun Bursa Ulu Cami'nin kokusunu aldım ve Bursa Ulu Cami'ye ne zaman girmişsem Mescid-i Aksa'nın kokusunu aldım. Bugün, dün Filistin direnişine destek verdim diye beni sosyal medyada eleştirenler, hiçbirimizin tasvip etmeyeceği bir takım görüntülerden hareketle, münferit şeylerden hareketle Filistin direnişine leke düşürmeye çalışanlar, Filistin halkının 75 yılda çektiklerini bilmiyorlar. Hiç şüpheniz olmasın. Şu anda eğer bana mazlum üç halk sayın derseniz Filistinliler, Arakanlılar ve Doğu Türkistanlılar derim. Her üç alanda da Harp Gazze havadan bombalanırken 2012 Kasım'ında 10 Arap bakanla oradaydık. Arap bakanların hepsi bombalama başladığı anda İsrail ile temas ederek Mısır veya Batı Şeria üzerinden Ürdün'e geçtiler. Sara Hanım'la birlikteydik eşimle. Dedim ki madem ki Gazze'de kardeşlerimiz bombalanıyor, İsrail ile temas kurarak burayı bombalanırken terk etmek bize haramdır ve Şifa Hastanesi'ne gittim. O zaman gördüm Filistinlilerin ne hissettiğini, ne anladığını. Bir bölge düşünün ki bakın burayı yakinen bildiğiniz için bu bölgeden örnek vereyim. Türkiye'nin en küçük vilayeti Yalova. Yalova'nın yarısı kadar bir yerde Gazze'de 2 milyon insan yaşıyor. 2 milyon insan. Dün uluslararası basını takip ettim. Türk basını takip ettim. Öyle bir hava estiriliyor ki Filistinliler İsrail'e saldırmış. Zavallı İsraillilere saldırmış. Evet, sivil kadın çocuklara dokunulmaz bizde. Ama o Filistinli Gazze'de yaşayanların %70'i İsrail tarafından 48'de ve 67 savaşlarında bulundukları topraklardan sökülüp atılmış. Yani düşünün ki sizin Bursa'dan birisi söküp atıyor Eskişehir tarafına ve diyor ki buradan dışarıya çıkmayacaksınız. Allah muhafaza Yunan işgali devam ettiğinde düşünün ki ve babanızın toprağı orada, doğup büyüdüğünüz yerler orada ve bariyerler, duvarlar örmüşler aralarınıza. Geçemezsiniz diyorlar. Şimdi bir halk açık hava hapishanesinde yaşarsa, bir halkın kadınları, anaları, çocukları gözleri önünde çocukların öldüğüne şahitlik etmişse ki ben şahit oldum. Şifa Hastanesi'ne bir Filistinli babanın şehit olmuş bir kızını ilk defa görüp yerde yatarken görüp nasıl sarıldığını ben bildim. Ben de kız babasıyım ve yaşadım bunu. Üzerimizden bombalar atılıyordu ama Filistinlilerin Gazze'lerinde Türk bayrakları vardı hastanenin önünde. Çünkü ben oradaydım. Bunu yaşamayanlar. Aynı şekilde Arakan'da 30 yıl sonra giden ilk devlet, ilk uluslararası yetkili bendim. Eşimle birlikte. Ve Doğu Türkistan. Yüreğimin yarası Doğu Türkistan. Şimdi bunlar olacak ve biz hiçbir şey olmamış gibi Basında sürdürülen propagandaya kapılıp eleştireceğiz, öyle mi? Hayır arkadaşlar. Dün Filistin direnişinin yanındaydım. Bakanken, başbakanken yanındaydım. Filistin devleti tanındığında, üye olmayan devlet olarak tanındığında Birleşmiş Milletler'de bir Mahmut Abbas vardı, bir de ben vardım İslam dünyasından ve Mahmut Abbas bunu her yerde söyler. Başbakan olarak da yanlarındaydım. Bugün de yanlarındayım. Yarın da yanlarında olacağım. Ulu Cami'nin manevi hatırası için Mescid-i Aksa'nın sonuna kadar savunucusu olacağım. Şimdi olayları takip etmeyenler için bir anda başlamış saldırı, öyle mi? Size üç sebep şey söyleyeceğim. Filistin'de bir ikiye bir ikiye gelen atmosferi. Bir, Mescid-i Aksa'ya değerli arkadaşlar. Ulu Cami'nin kardeşi dediğim veya büyüğü, Ulu Cami onun kardeşi dediğim Mescid-i Aksa'ya aylardır İsrail askerleri postallarıyla giriyor. Oradaki Filistinli gençlere zulmediyor. Ve bir seferinde birkaç kez hatta Mescid-i Aksa'ya polis köpekleriyle girdiler arkadaşlar. Şimdi Ulu Cami'ye işgal güçlerinin postallarıyla, polis köpekleriyle girdiğini düşünebiliyor musunuz? Düşünün ve Filistinlilerin ne hissettiğini hissedin. Mescid-i Aksa bizim kıblemizdir. Sessiz kalamayız. Ve aylardır bu devam ediyor. İki, bu devam ederken Filistinlilerin arkasında durması gereken devlet adamları, Araplar, Arap devletleri, İslam ülkeleri, içlerinde Türkiye'de var. İsrail'le normalleşme sırasına girdi. Mavi Marmara'nın şehitlerinin kanı unutuldu. İsrail'le normalleşme sırası. Hepsi birer birer normalleştiler. Filistinler şöyle hissetti. Bütün dünya bizi terk etti. Arap kardeşlerimiz terk etti. Müslüman kardeşlerimiz terk etti. Türkiye bile terk etti. Ve öyle bir tablo ki bakın size yüreğim yanarak söylüyorum. Bu devletimizin bu kutlu kutlu diye dava diye dün Sayın Erdoğan'ın kongrede zikrettiği davanın geldiği yere bakın. 23 Eylül Birleşmiş Milletler Genel Kurulu. Netanyahu konuşuyor. Açın bakın 9. dakika 35. saniyesinde bulursunuz Birleşmiş Milletler konuşmasını. Bir harita çıkarıyor. 1948'de İsrail devleti böyle kuruldu diyor. Üzerinde Filistin yok. Bütün Filistin işgal topraklarda İsrail olarak gösterilmiş yeşil bir renk. Sonra diyor ki bütün çevremiz düşmandı. Şimdi hepsi bize dost oldu diyor ve haritanın etrafındaki devletleri gösteriyor. Sonra da diyor ki G20'de Avrupa Birliği ile Hindistan arasındaki anlaşmayla yeni bir tren ve ulaşım hattı, baharat yolu geliyor. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail, Yunanistan, Avrupa Birliği diyor. Filistin yok ve tabii Türkiye de yok. Ve bu haritayı düşünün ki birisi Türkiye'yi silmiş haritadan veya başka bir ülkeyi, Bosna Hersek'i silmiş ve burası Sırbistan demiş. Arkadaşlar susabilir miyiz? Birisi Kazakistan'ı silmiş ya da Azerbaycan'ı silmiş. Susabilir miyiz? Ve bunu yapan Netanyahu aynı toplantılarda Erdoğan'la el sıkıştı. One minute diyen Erdoğan bu tabloyu göre göre Netanyahu ile el sıkıştı. Ne vahim bir tablo. Bütün bunları izleyen Filistinliler çıplak elleriyle önce herkes bizi terk etti diyerek yürüdüler. Görüntüleri yanlış olanlara yanlış deriz. İslam'da, inancımızda da evrensel hukukta da benim inandığım değerlerde de kadınlara çocuklara dokunulmaz. Ama vatanlarından sökülüp atılan bir milletin de kendi topraklarına sahip çıkma hakkı vardır ve mutlaka sahip çıkacaklardır. Biz de arkalarında olacağız. Nedir bu? Şimdi ve benim yine yüreğimi yaralayan Defalarca biz barış, benim uluslararası diplomasideki ünvanım arabulucudur. Hiçbir zaman savaş yanlısı olmadım. İsrail-Suriye arabuluculuk görüşmelerini ben yaptım 2008'de. Yıllarca sürdü ve belli bir başarı sağlamıştık. Gazze'ye saldırdı İsrail, onun üzerinde kaldı. Gazze Savaşı'nın her birinde arabuluculuğu ben yaptım İsrail'le Hamas arasında, Filistin Kurtuluş Örgütü arasında, Bosna Hersek'le Sırbistan arasında, birçok yerde, Kırgızistan'da soydaşlarımızın kendi aralarındaki ihtilaflarda vesaire, hepsine girmeyeceğim. Dolayısıyla hiçbir zaman hiçbir yerde şiddeti veya çatışmayı istemem. Ama onurlu bir milletin onurlu bir ferdi olarak onuru için savaşan insanlara da saygı duyarım, yüreğimi açarım, sonuna kadar da onları desteklerim. Kim ne derse desin. Efendim savaşı mı teşvik ediyorsunuz? Hayır. Eğer İsrail lime lime ettiği ve apartheid'a çevirdiği Filistin topraklarını, duvarları, bir köyden bir köye gidemeyecek şekilde kesilmiş yolları, kadim Filistin topraklarına yerleşimci adı altında yerleştirdikleri militanları ve bir kez, bir kez Mescid-i Aksa'ya gitseydiniz arkadaşlar. Bunlar gitseydi bir kez Mescid-i Aksa'ya, orada yapılan zulmü bir kez görselerdi böyle konuşmazlardı. Ve gerçekten dün yüreğimi yaralayan bir konuşma dinledim Sayın Erdoğan. Sayın Erdoğan one minute dediğinde yanındaydım. Ve ayrılırken bugün tarihi değiştiren bir söz söylediniz. Hiç geri adım atmayın Sayın Başbakanım dedim. Hatırlar. Ve Şimon Peres, İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'e benim telefonumdan özür dilettim Sayın Erdoğan'a. Benim telefonumdan aradı ve özür diledi. Ve onurdu bu bizim için bütün dünyada. Aynı Sayın Erdoğan'ın dünkü konuşmasındaki metni okuyorum size. Filistin'le ilgili. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın tarihi ve dini statüsünü aşındırmaya yönelik her türlü girişimin ve işgalin karşısında durmaya devam edecek. Doğru. Ama devamındaki cümleye bakın. Türkiye olarak bu sabah İsrail'de meydana gelen hadiseler ışığında tüm tarafları itidalle hareket etmeye, gerilimi daha da tırmandıracak fevri adımlardan uzak durmaya çağırıyoruz. Arkadaşlar, Filistin var mı cümlelerin içinde? Filistin diye bir kavram var mı? Kim yazdı bu metni Sayın Erdoğan sana? Senin 7,5 yıl başdanışmanlığını yaptım. Hiçbir metinde böyle bir rezalet ifade var mıydı? Beraber Filistin için aynı odada ağladık. Gerçekten ağladık 2014 savaşı. Bütün bölgeyi dolaşıp Filistin'e barış getirmek için çaba sarf ettiğimiz. 2009 savaşında bir 10 gün uyku yüzü, yatak yüzü görmeden Kahire, Şam, Tel Aviv arasında arabuluculuk yaptım ben. Ve ateşkes yaptım. Ama hiçbir yerde İsrail'deki hadiseler demedik biz. Bu ne demek? Bir cümle önce Mescid-i Aksa'dan bahsedeceksin. Bir cümle sonra İsrail diyeceksin. Arkadaşlar, bu bir diplomatik rezalet. Bu tarih bilincinin bitmesidir. Bu siyasetin bitmesidir. Mescid-i Aksa asla İsrail toprağı değildir. Gazze asla İsrail toprağı değildir. Filistin asla İsrail toprağı değildir. Yani bu, emin olun, dinlerken tüylerim diken diken oldu. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bu benim bildiğim Sayın Erdoğan'a yakışmaz. Bu Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı asla yakışmaz. Bakın size o yıllarda, daha yakın dönemde değil, hiç Filistin istismarı yapmamış bir başkonsolostan bahsedeyim. Bana Filistinleri anlatmıştı ve detaylı olarak bu konuda araştırma yaptığımda okumuştum. 1967 Savaşı'nda İsrail Doğu Kudüs'ü işgal edip Mescid-i Aksa'ya girdiğinde İsrail Mescid-i Aksa'nın tepesine İsrail bayrağı çekti. Orada bulunan Türk Başkonsolosu İsrail tarafına mesaj gönderir. Bu bayrak Mescid-i Aksa'nın üstünden inmedikçe sizinle hiçbir şey konuşmayız ve her türlü size karşı her türlü tedbiri almaya hazır olacağız. Ve İsrail o gün İsrail bayrağını indirir Türk Başkonsolosu'nun mesajı üzerine. Şimdi bütün bu çaba Mescid-i Aksa'ya tekrar İsrail bayrağını dikmek için. Rahmetli Demirel, ben akademik hayattayken bir sabah öyle sürprizleri varmış demek ki, o zaman daha yakın tanıdım. Odamda çalışıyorum, telefon çaldı, kaldırdım. Dedi ki Sayın Davutoğlu'na mı görüşün? Buyurun dedim. Kendisini tanıttı. Ben Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ayrılmıştı o sırada. Şaşırdım, önce birisi şaka yapıyor zannettim. Dedi ki Sayın Davutoğlu, beni Mitchell Komisyonu'na, Birleşmiş Milletler Mitchell Komisyonu kurulmuştu. Filistin meselesinin çözümüyle ilgili Türkiye'yi temsilen oraya katılıyorum. Bu konuda sizin uzman olduğunuzu söylediler. Bir rapor yazar mısınız? Ne kadar süren var Sayın Cumhurbaşkanı? Bir aydı. Tamam dedi. Ve bütün birikimlerimi kullanarak Türkiye Cumhuriyeti adına, daha o zaman herhangi bir siyasi şeyim yok, ünvanım yok, baş danışman falan da değil mi? Üniversitede bir profesör. Ve bütün sokaklarıyla, bütün köyleriyle, bütün yerleşim bölgeleriyle, Kudüs'ün her bir sokağıyla arkadaşlar hemhal olarak bir rapor yazdım. Bugün o rapor ve orada yaşananları detaylı bilen biri olarak söylüyorum. Kudüs meselesi, Filistin meselesi sadece Arapların meselesi değildir. Kim bunu Arap meselesi olarak bakarsa Selçuklu'yu anlamamıştır. Kusura bakmasın. 1 milyon Haçlıyı Anadolu topraklarına gömen Selçuklu Kudüs'ü savunmak için yaptı. Efendim Arapların meselesine biz ne karışacağız? Bunu diyen tarih bilmiyor. Bunu diyen Bursa'yı bilmiyor. Haçlı seferlerine direnen Selçuklu bunun için direndi. Selahaddin Eyyubi kendisine gülmeyi yasakladı. Kudüs işgal altındayken gülemem diye. Arap mıydı Selahaddin Eyyubi? Kılıç Arslan Arap mıydı? Sultan Abdülhamit Arap mıydı? Bu meseleyi Arap-Türk meselesi haline getirenler bizim tarihimizden kopuk insanlardı.